İstanbul'da bir halk otobüsü şoförü arabamıza çarptın diyen iki kişinin saldırısına uğradı. Akşam saatlerinde meydana gelen olayda halk otobüsü sürücüsü yol güzergahında ilerlerken yolcu durağında durdu. Bu sırada arkadan gelen bir şahıs otobüs şoförüyle kendi aracına çarptığını gerekçe göstererek tartışmaya başladı.
Bizim arabaya vurdun mu abi ya? Arabaya ben vurmadım, sen kendin vuruyorsun. Ben arabaya vuramıyorum abicim. Ben yürü yolda gidiyorum. İn abi aşağıya. İn abi aşağıya. Polis arayın gelsin abicim. Yok, ben çıkış yapmıyorum. Ben...
Sözlü tartışma sırasında arabaya koşan şahıs polisi ararken otobüs şoförü ise hareket etmeye başladı. Bu sırada dışarıda bekleyen bir adam koşarak otobüse binip şoföre saldırmaya başladı. Bir anda iki kişinin saldırısına uğrayan sürücü kendini korumaya çalışırken kavga yolcuların araya girmesiyle sona erdi.